Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta sonu girmiş olduğunuz deneme bu. Ee, fen sorularını çözeceğiz birlikte. İnşallah verimli olur. Hemen birinci sorumuza bakıyoruz. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve dönme ekseninin eğik olması mevsimlerin oluşmasına ve gece gündüz süresinin değişmesine neden olur. Güneş ışınlarının dik olarak düştüğü bölgelerde gündüzler gecelerden daha uzun olur ve yıl içindeki en sıcak mevsim yaşanmaya başlar. Aşağıdaki grafikte X şehrinin belirtilen tarihlerdeki gece gündüz süreleri verilmiş. Bakıyorum. Evet, gece süresi yirmi bir Aralık'ta çok fazla, çok uzun. on iki saati geçmiş. Yani geceler gündüzden uzun. yirmi bir Haziran'da ise gece on iki saatin altına düştüğüne göre gündüzler geceden uzun. O zaman burası kuzey yarımküre. Kuzey yarımküre. Hangisi söylenemez denilmiş. A şıkkımıza bakıyoruz. X şehrinin gündüz süresinin en fazla olduğu tarihte güney yarımküreye güneş ışınları eğik açı ile düşer. Evet. Gündüz süresi uzunsa yaz yaşıyordur. Yazın dik açıyla düşer. Ee, X şehri neredeydi? Kuzey yarımküredeydi. Ondan dolayı güney yarımküreye de tam tersi olan güneş ışınları eğik bir şekilde düşmüş olacak. O zaman doğru. beş şıkkımıza bakıyoruz. X şehrinde öğlen saatlerinde bir metrelik bir çubuğun gölge boyunun sıfır olduğu tarih yirmi bir Haziran'dır. Evet, yirmi bir Haziran'da e, yengeç dönencesine öğle saatlerinde güneş ışınları dik açıyla geldiği için gölge boyu oluş, gölge oluşmaz. C şıkkımıza bakıyoruz. yirmi bir Aralık tarihinde X şehrinin güneş ışınları eğik geldiği için bu tarihte X şehrinde kış mevsimi yaşanır. Evet, kış me- kış yaşanmıştır. Doğru. D şıkkımıza bakıyoruz. Yıl boyunca X şehrinde güneş ışınlarının aydınlanma, aydınlatma alanının en fazla olduğu tarih yirmi bir Haziran'dır demiş. Yanlış. Belli bir bölge aydınlatıyor. Sadece aydınlatma süresi birbirinden farklı olduğu için D şıkkını söyleyemeyiz. <clears throat> Evet. Burada ikinci sorumuza bakıyoruz. İklim geniş bir bölgede uzun yıllar devam eden atmosfer olaylarının ortalamasıdır. Hava olayları ise dar bir alanda kısa süre içinde görülen atmosfer olaylarıdır. Evet, sadece tanım yapmış. Burada bir hafta gün haftanın günleri verilmiş. Gökyüzünde bulunan olaylardan bahsetmiş. Rüzgarı vermiş. Nedir bu? Hava olayları.
Evet. Öğrencinin oluşturduğu bu hava gözlem tablosu ile ilgili olarak birinci öncümüzde tabloda verilenler, verilen, verilerle o bölgenin iklim şartları ile ilgili bilgiler elde edilebilir denilmiş. İklim değil, bu sadece belli kısa iklimi e, elde edebilmemiz için uzun süreli ve genel bilgiler bize lazım. Ortalama lazım çünkü. İkinci öncümüze bakıyoruz. Hava olayları günden güne değişkenlik gösterebilir. Evet, burada görüyoruz. Farklı günlerde farklı hava olayları görülmüş. Üçüncü öncümüz hava sıcaklığının on üç derece olduğu günde gökyüzü gün boyunca açıktır. Sadece genel olarak bir ifade kullanılmış. on üçünde açık olduğu söylenilmiş ama gün boyunca sürekli açık olacağı kesin bir yargı söylenilemez. Gökyüzü gün boyunca açık olabilir deseydi belki doğru kabul ederdik. Bundan dolayı bu yanlış. Doğru cevabımız Adana olacaktır. <clears throat> Evet. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Kalıtsal özellikleri bir kuşaktan bir sonraki kuşağa aktarılan kalıtım, e, aktarımına kalıtım denir. Ne yapmış? Çaprazlama yapmış. Birinci çaprazlama, sonra ikinci çaprazlama yapmış. Birinci kuşağı önce elde etmiş. Daha sonra birinci kuşağı da kendisiyle çaprazlamış. İkinci kuşağı elde etmiş. Ne olmuş? Mor çiçek ile beyaz çiçek çaprazlanmış. yüzde yüz mor. O zaman bu nedir? Büyük A, büyük A. Burası küçük A, küçük A. yüzde yüz mor olduğuna göre hepsi büyük A, küçük A'dır. Burada aynen birinci kuşağımız ne olmuş? Çaprazlanmış. O zaman büyük A, küçük A, büyük A, küçük A çaprazlandı. Neler açığa çıkacak? Şuraya yazayım. Büyük A, büyük A. Büyük A, küçük A. Büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. yüzde yirmi beş beyaz, yüzde yetmiş beş mor çıkacak. Hangisi doğrudur? Birinci çaprazlama sonucunda oluşan bezelyenin genotipinde beyaz çiçek geni bulunmaz. Var ama küçük A var. Ondan dolayı yanlış. Baskın fenotipli bezelyeler her zaman çekinik özellikteki geni taşır. Hayır. Büyük A, büyük A'da bak çekinik özellik yok. Yanlış. Birinci çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin fenotipinde çekinik genin özelliği görülür. Özelliği fenotipinde görünmüyor. Fenotipinde yüzde yüz mor baskın genin özelliği görülmüş. Yanlış. D şıkkımızda fenotipinde etkisini göstermeyen çekinik bir gen bir sonraki kuşakta fenotipinde etkisini gösterebilir. Evet, burada göstermedi ama ikinci kuşakta yüzde yirmi beş oranında fenotipi de kendisini göstermiş oldu. O zaman doğru cevabımız Ceyhan olacaktır.
Evet. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Bir araştırmada kimyasal olarak aşırı dengeli mikroorganizmaların oluşumuna izin veren bir ortamda maya mantarları yetiştirmişlerdir. Mayalar bu ortamda yüz seksen nesil boyunca gayet yavaş bir şekilde çoğalmışlar. Ancak yüz sekseninci nesil civarından sonra aşırı bir birey artışı, aşırı bir üreme gözlemlenmiştir. Araştırmacılar bu noktadan önceki ve sonraki bireylerin genlerini kontrol etmişler. Parmerit enzimin üretilmesini sağlayan gen yapısında meydana gelen bir değişimden ötürü yeni nesildeki ilk bireylerin ortamdaki besin besini önceki nesillere göre daha kolay hücre içerisine aldıklarını tespit etmişler. yüz sekseninci nesilden sonra yaklaşık dört yüz nesil boyunca hızlı artış sürmüş, dördüncü, dört yüzüncü nesil civarında artış daha da hızlanmıştır. Yalnızca bu bilgiye göre yorumlardan hangisi yapılabilir? Aslında burada ne olmuş? Bir mutasyon söz konusudur. Çünkü gen, gende bir değişiklik söz konusu. Birinci öncümüzde maya mantarlarında meydana gelen değişim mutasyondan kaynaklanmıştır. Kesinlikle doğru. Can, ikinci öncümüz canlılarda genetik yapıda meydana gelen bir değişim uzun süre etkisini gösterebilir. Evet, uzun süre göstermiş. yüz sekseninci nesilden dört yüzüncü nesile kadar gelmiş. dört yüzde tekrar bir değişim söz konusu. Bu çıkarımı elde edebilirim. Üçüncü çıkarım, üçüncü öncümüze bakıyoruz. Genetik yapıda meydana gelen bir değişim her zaman kalıtsaldır ifadesi yanlıştır. Her zaman kalıtsal olmayabilir. Ve bu çıkarımda da verilen bilgilerden de elde edemeyiz. Doğru cevabımız ondan dolayı Adana olacaktır. Beşinci öncümüze, beşinci sorumuza bakıyoruz. Evet. Fen bilimleri dersinde bir grup öğrenci sıvılarda basınç nelere bağlıdır konulu bir deney yapmak istemiştir. Bunun için yandaki bir yandaki gibi ağzına kadar su ile dolu olan şişenin alt kısmında bir delik açmışlar ve zamanla fışkırma mesafelerini belirten grafiği çizmişlerdir. Öğrencilerin yapmış oldukları bu deneye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Derinlik arttıkça basınç artar. Derinlik azalmış. Basınç azaldığı için fışkırma mesafesi de azalmış. Grafikte bunu yorumlayabiliyoruz. Evet. Sıvının yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı artar demiş. Böyle olsaydı iki birbirinden farklı cins madde vermesi lazımdı. Birbirinden yoğunluklar birbirinden farklı olması gerekiyordu. Ona göre kıyaslama yapmam gerekiyordu. Böyle bir şey yok. B'ye bakıyorum, B şıkkımızda sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her yöne aynı büyüklükte iletir. Evet doğru ama böyle bir şey yok. Bir kuvvet uygulanmamış yapılan deneyde. C'ye bakıyoruz. Kabın şekli sıvının uygulayacağı basıncı değiştirmez. Doğru ama yani elde edeceğimiz sonuç bu değil. D'ye bakıyorum. Sıvıların basıncı, basıncı ölçülecek olan noktanın derinliğiyle doğru orantılıdır. Kesinlikle bu şıkka varabiliriz.
Evet, altıncı sorumuza bakıyoruz. Fen bilimleri dersinde öğretmen birbirinden ayrılan özdeş küplerden oluşmuş şekil birdeki cismin kum üzerinde yaptığı iz, izi ölçük, ölçtükten sonra bu küplerden sırayla iki, üç, dört numaralı konumlardaki şekilleri oluşturmuştur. Öğretmen cisimlerin bir, iki, üç ve dört konumlarda iken kum üzerinde bıraktığı iz derinliklerini aşağıdaki grafikte göstermiş. Hadi yapalım. Öncelikle bunların basınçlarını bulalım ki sorumuzu daha kolay yapalım. Ayrıca buna benzer sorular karşımıza geldiğinde kaçırmamamız için. Her bir küpe ne diyelim? bir kilo diyelim. bir, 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 bir. Kaç tane? sekiz tane var. Temas alanlarına da bir, bir diyelim. Temas alanı. O zaman basıncımızı biliyoruz formülünü. P eşittir ağırlık bölü yüzey alanı, temas yüzey alanı. Toplam sekiz ediyor. Burası için sekiz bölü ikiden ne ediyor? dört çıkıyor. Burası da bir, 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 dörttü. dört bölü birden dört çıkıyor. Şuraya bakıyorum. iki, dört, altı. altı bölü birden altı bölü birden altı çıkıyor. Buraya bakıyorum. altı tane var. altı bölü kaç temas alanı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bölü altıdan bir ediyor. Zaten grafiği doğrulayıcı bir sonuç elde ettik. Hangisine ulaşılamaz? Cismin e, zeminle temas eden yüzey alanı arttıkça zemine uygulanan basınç azalır. Evet. üç ile dördü kıyasladığımızda bu sonuca varabiliriz. Bursa'ya bakıyorum. Cismin zemine uyguladığı dik kuvvet ile basınç doğru orantılıdır. Evet, ağırlık arttıkça basınç artmış. Normalde dört küptü, dörttü. Temas alanları aynıydı. Küp sayısını arttırdık, basıncı arttı. C şıkkına bakıyorum. Cismin zemine uyguladığı basınç kum zeminde oluşturduğu iz miktarını etkilemez, olur mu? Basınç kuma batma miktarlarını etkiler. Denizli'ye bakıyorum. Cismin ağırlığı ile yerle temas eden yüzey alanı aynı oranda azalırsa zemine yaptığı basınç değişmez. Evet, burada birini yaptık. Tam, tam ortada ikiye böldük. bir ile iki basınçları aynı oldu. Dik bir şekilde kesit verdiği için bu da doğru. Doğru cevabımız hangisine ulaşılamaz? C ulaşılamaz. Yedinci sorumuza bakıyoruz.
Bir grup öğrenci basınç konusunda verilen malzemelerle aşağıdaki bir e, aşağıda bir deney düzeni oluşturmuş. Düzenekte öğrenciler küçük enjektörün pistonu üzerine bir Newton'luk kuvvet uygulayarak üç Newton'luk arabayı dengede tutabilmişlerdir. Bunlar nedir? Neye örnektir? Su cenderelerine örnektir. Az bir kuvvetle karşılığı diğer tarafta daha büyük bir kuvvet oluyordu. Öncülerimize bakalım hangisi söylenebilir? Bu sistemde sıvıların basıncı iletme özelliğinden yararlanarak küçük bir kuvvetle daha büyük bir kuvvet dengelenmiştir. Doğru bak. bir Newton'la üç Newton dengelenmiş. ikiye bakıyoruz. Hidrolik fren sistemi de bu sistemdeki prensiple çalışır. Kesinlikle sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgili. Zaten sıvıların kaldırma kuvvetini anlatırken hidrolik frenlere, frenlerden bahsetmiştik. Üçüncü öncümüze bakıyoruz. Sıvılar basıncı her yöne eşit bir şekilde iletir. Evet, burada uygulanan kuvvet aynen eşit bir şekilde iletir. Doğru cevabımız Denizli olacaktır. Evet. Sekizinci sorumuza bakıyoruz. Yoğunluğu fazla olan gazlar yeryüzüne daha yakın oldukları için açık hava basıncının değeri yeryüzüne yakın yerlerde daha büyüktür. Hem üzerindeki hava kütlesi daha fazla oluyor hem de yeryüzünde yakın olan havayı meydana getiren gazların ağırlığı daha fazladır. Ondan dolayı basınç daha fazla olacaktır. Yükseklere çıkıldıkça gazların yoğunluğu azal, azalacağı için açık hava basıncının da değeri düşecektir. Murat, Ayla, Fatih yapmış oldukları barometreler ile bulundukları yerlerin açık hava basıncı ölçmek istemişler. Aşağıda verilmiş bakalım. Murat yoğunluğu neymiş? D'ymiş. Ayla'nınki iki D, Fatih'inki D. Yoğunluğu fazla olanın e, barometredeki sıvı seviyesi daha az olacak. Çünkü daha ağır olduğu için barometrede yükselme miktarı daha az olacak. Buna göre yapılacak ölçümlerde barometrelerdeki sıvı seviyeleri ile ilgili olarak yargılardan hangisi söylenebilir? bir. Murat'ın barometresindeki sıvı seviyesi H ise Ayla'nın barometresindeki sıvı seviyesi iki H olur. Murat'la Ayla yan yana, Ayla'nın kullanmış olduğu sıvı iki H, iki D yoğunlukta, Murat'ın kullanmış olduğu e, sıvının yoğunluğu ise D yoğunluktadır. Gördüğümüz kadarıyla. O zaman hatta biz şöyle demiştik. Torricelli deneyinde eğer e, civa civanın yoğunluğu on üç nokta altı civarında, o civa yerine eğer su kullanılmış olsaydı civa kullanıldığında yetmiş altı santimetre e, civa şeklinde bir yükseklik oluyordu. Fakat su kullanılmış olsaydı on buçuk metre civarında bir yükselti olacaktı demiştik size, hatırlarsınız. E burada da aynı mantıkla Ayla'nın kullanmış olduğu e, barometredeki sıvı seviyesi daha az olacak. Murat'ınki daha yüksek olacak. Çünkü Murat'ın yoğunluğu daha az. Kullanmış olduğu sıvının yoğunluğu daha az. Ondan dolayı bir yanlış. İkiye bakıyorum. Fatih'in barometresindeki sıvı seviyesi H ise Murat'ın barometresindeki sıvı seviyesi H'tan büyük olacak. Evet, Fatih hava basıncı daha düşük ve kullanmış oldukları sıvılar aynı. Aynı olduğu için Murat burada basınç daha yüksek olacağı için barometredeki sıvı seviyesi daha yüksek olması gerekiyordu. Bu doğru. üçe bakıyorum. üç öğrenci de deniz seviyesine ölçüm yaptığında barometrelerdeki sıvı seviyeleri eşit olur. Hayır. Murat'la Fatih'inki eşit olur fakat Ayla'nınki bunlardan daha düşük olacak. Daha az olacak. Ondan dolayı doğru cevabımız yalnız iki olacaktır. Periyodik tablo ile ilgili bir soru görüyoruz. Periyodik cetvelde X, Y, Z, T elementlerinin olduğu kutucuklar aşağıda verilen özelliklere göre belirtilen renklerle boyanacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Parlak olan elementler sıvı ve parlak olan elementler demiş. Metal olacak. Isı ve elektriği iyi iletmeyen ve molekül yapıda olan elementlerdir. Evet, bu ise ametal olacak. Oda sıcaklığında tek atomlu gaz halinde bulunan elementler. Soy gaz. Hangi söylenemez denmiş? X ve Y elementleri metal olduğu için parlak ve sarı renkte boyanır demiş. X'e bakıyorum. Burada X'imiz istisna olan hidrojen. Hidrojen ametaldir. Metal değildir. Bundan dolayı kesinlikle bu yanlış. Diğer şıklarımıza da bakalım hızlı bir şekilde. Bursa ne demiş? Kırmızı ile boyanacak elementler kararlı yapıdadır. Kırmızı ile boyanacaklar neydi? Soy gazlardı. Soy gazlar kararlı yapıdaydı. Z elementi mavi renkle boyanmalı. Z ametal. Ametaller mavi ile boyanır. Doğru, doğru. T elementi kırmızı renkle boyanmalı. Evet, çünkü soy gazlı, soy gazlar kırmızıyla boyanıyor. Bu da doğru. onuncu sorumuza bakıyoruz. Isınmakta olan on gram saf bir maddeye ait sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? on gram saf bir madde ısıtılıyor. İki kere hal değişimi olmuş. O zaman şurası katıdır. Şurası katı sıvı, burası sıvı, burası sıvı gaz, burası gazdır. Hal değişimi. Erime noktası on santigrat derece, kaynama noktası otuz santigrat dereceymiş. Hadi okuyalım bakalım şıklarımızı. Hangisi yanlış? Yanlış olanı bulacağız. A şıkkımızda maddenin erime sıcaklığı on santigrat derece, kaynama sıcaklığı otuz santigrat derecedir. Evet, kesinlikle doğru.
B şıkkımıza bakıyoruz. Madde on dakika boyunca ısı almaktadır. Madde sıfırdan başlamış. on dakikaya kadar evet ısı almıştır. C'ye bakıyoruz. Başlangıçta maddenin yirmi gram alınsaydı, maddeden yirmi gram alınsaydı erime ve kaynama sıcaklıkları değişirdi. Hayır. Yani bir bardak su da yüz santigrat derecede kaynar. Bir kova su da yüz santigrat derecede kaynar. Bir bardak su da sıfır santigrat derecede donar ya da erir. Buz da buz olarak düşünürsek erir. Ee, ya da e, bir kova buz da sıfır santigrat derecede erimeye başlar. Ondan dolayı değişmez. Erime ve kaynama noktaları maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Bu nedenle C şıkkımız yanlış olacak. Madde iki ile dört, altı ile sekiz dakika aralıklarında hal değiştirmiştir. iki ile dört, altı ile sekiz hal değiştirmiş. Doğru. Küçük bir ara vereceğiz. Bir sonraki e, partımızda devamında e, geriye kalan on tane soruyu çözeceğiz.